Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bir gün plana oynuyoruz. Hem de şarkıyla. Bakalım olacak mı gerçekte?
Dila böyle pat diye girince ben de şaşırdım birazcık.
İnşallah ki gerçekte plana, gerçekte de benim planım var evde.
Dila benim kardeşim.
Ama artık evde yasamıyor, sanayide yatacağız. Ee, istediğim şarkıyı açacağım. Vallahi siz yorumlara yazın. Sizin istediğiniz şarkıyı bile açarım. Ama yorum atarsınız sanki. Bakalım. Ey!
Kalabalıktan biraz çekindi sanırım.
Gumball. Arkadaşlar beni görmenize gerek yok. Çünkü ben kendimi göstermek istemiyorum. Çünkü oynarken biraz e, değişik görünüyorum. Şarkı yaparken hem de. Ee, şarkını açsam bilmiyorum. Şarkı bile yok. Bismillah ya. Ay.
Sude. Dila'ya odanda bir kahve
Vallahi beynim yandı onda. Bir şey gördüm, beynim yandı.
Ben de Elif Hanım'a katılırım size sonra.
Siren kafa. Bok yapan siren kafa.
Çok memnun oldum Elif Hanım.
Hı.
Ben de.
Arkadaşlar beş dakikaya bekleyin. Ben buraya kadar geliyorum. Aha. Başlıyor. İşte bu. Bakın. Şaka yaptım. Bu değil arkadaşlar. Bu reklam.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisiniz.
Lan bu ne? Dur. Yenisini yapalım. Şarkıyı kapattım. Dur dur dur. Açılma daha açılma. Bekle. Kapat. İkilendireyim dursun.
Sen de bunun hakkında bana bir şey sorma Ümran Hanım.
Bu değil la. Hangisiydi? Plana. Yukarı.
Tehdit mi ediyorsun?
Ee,
Sizin de
nereye girdin? Çık çık.
ailemiz.
Çık abi.
O gece bana öyle demiştin. Ailemiz için Mehveş.
Ya neye?
Bu da ailemiz için.
Çık.
Ben ailemizin iyiliğini düşünüyorum.
Ya. Ya. Ya bir yerlere giriyorum yanlışlıkla. Al oyundan çıktım. Geri gir.
Şarkıyı susturdum. Tablet sen oyun bizi atıyor. Açıl susam.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Annemle film izliyor.
Aslında iş toplantısını hiç getirmemem gerekiyordu ama ben mecbur kalınca kusura bakmayın.
Babam işe gitti arkadaşlar.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Babamı ve annemi çekmek yasak.
Aslına bakarsanız ben küçük hanım biraz ürküttük diye endişeliyim.
Çünkü annem yasakladı artık çekmemi.
Güneş hassas ve yaralı bir çocuk.
Eskiden hem istediğimi atardım, annem istediğimden hepsini silerdi.
Yaşadıkları da hiç kolay değil. Ben de bazen ne yapacağımı bilmiyorum. Aklından ne geçiyor, ne hissediyor, neden bu durumda?
Ha, girdi. Budur. Dur girdi. Sesini biraz açacağım siz duyun diye. Her şeyini aç diyelim.
Бродягу полюбила, папа полюбила,
Dur. Bu sefer ne yapacağımı biliyorsunuz. Tabii aynısını yapmaz.
Она мне hey, what's up, капитана до глубины души редкий мой сапфир. Бродяги в курсе, что сегодня ты пойдешь со мной, ночь пройдет нехило, эндорфин зашкаливает. После этого моя, да, и ты заметаешь. Сегодня ты растаешь, залетаешь, снова залетаешь. Симпа-пара-ба-ба-да, мне нужна мне борода, ла-ла-ла, мега-облака, сбила с курса мана.
Полюбила, парней она манила, бродягу полюбила, она его половина. Полюбила, парней она манила, бродягу полюбила, она его половина. Она его половина. Она его половина.
Спою я серенаду, она шила лавы, как ты.
Efendim hayırlı olsun. Bağımsız ekspertiz belgeniz. on iki.
Tamam. Ben yarın mekanı ziyaret
Açıl susam. Ya her zaman bir açar.
Hijyen sağlamayı kafanızda bu kadar büyütmeyin diye hijyenin solo hali yanınızda.
Hayır bir bana bir şeyler diyor ya.
Yeni Solo dezenfektan yüzey temizleme mendilinin tek yaprağıyla ultra hijyen sağlayın.
Dur tableti yaklaştırayım biraz telefona. Dur.
İçiniz rahat etsin.
Ters dönmüş.
Hem pratik hem hijyenik.
Neyse.
Симпапа полюбила, парней она манила, бродягу полюбила, она его половина.
Dur en basını alıyorum. En bası söyle sana.
Его половина.
yirmi dört.
Симпапа, симпатяга, спою я серенаду, она шила лавы, как ты любишь, что надо, создана для меня, в мире лучше нет тебя, твое тело накипело, ты этого так хотела, как же я долго тебя искал, ошибался во многих и пропадал, увидев тебя, я просто застыл и понял, что мы соединены. Милая, милая, бейба, станцуем со мной непременно, я так хочу, чтобы ты была рядом, моя малышка, давай полетаем. Симпапа полюбила, парней она манила, бродягу полюбила, она его половина. Симпапа полюбила, парней она манила, бродягу полюбила, она его половина. Она его половина. Она его половина.
Bu halde olmasaydınız da Dila'ya sahip çıksaydınız, Karakuzunuzu hiç bu hale